Arkadaşlar ben Yusufcan. Bugün sizlerle yine Multi Theft Auto MTA'yı çekeceğim. Ama çok kısa çekmeyi düşünüyorum çünkü zamanım bayağı kısıtlı. 15 dakikanın biraz üstünde falan 15 dakika çekeceğim. Şimdi ben çünkü şu an akşam, neyse başlayayım hemen, belki çekerim. Oh. Sesini kısayım hemen. Arkadaşlar şimdi ne oldu la? Şey yapacağım. Ne diyeceğim? Ha, yarın arkadaşım geliyor. Hep söylüyordum işte Haluk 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 diye. O gelecek şimdi. Yarın gelecek. Biz de başlayacağız videolarımızı çekmeye beraber. Çok eğleneceğiz diye düşünüyorum. Neyse işte o gelecek, beraber Minecraft falan çekeceğiz. Bir sürü oyun çekeceğiz. O da bana yardım edecek. Bazı videoları çekecek. Allah Allah, kafama kafama vuruyorlar ya. Neyse arkadaşlar ben şöyle bir çömeleyim. Adamlar araba atıyor bize. Böyle bir şey olamaz ya. Ah, aldım. Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin. Adamı aldım. Neyse. İşte onunla çekeceğiz. Çünkü daha eğlenceli olacağını düşünüyorum. Şöyle bir ölelim hemen. Şuradan birini öldürüp sniper'ını almam lazım ama adam yok. Ben arkadan böyle ama oradan dolanmıyor. Neyse. İşte arkadaşlar öyle. Daha fazla konuşmak istemiyorum. Acele şu videoyu çekip kapatmak istiyorum. Ya kasmıyor nedense bugün. Ya güzel yani, güzel. Tamam, hemen bunu seçelim. Bunu seçelim ya da. Heh, tamam. Mavi team'de biz. Ya hiç silah güzel. Takıma giremiyorum ya.
<clears throat> Oh. Ha, aldım adamı. Kafama çaktı be. Ya nedense adamlar bir silah alıyor. Kafama çakıyor, geberiyorum hemen ya. Allah Allah, zıplayamadım. Aa, gizlenmiş öldürdü beni ya. Biraz acele ediyorum şu an, oynamak istemiyorum fazla ama. Yine mini games oynuyorum. Daha sonra FTA çekeceğim birlikte, Full Theft Auto. Of. Bakın mesela şurada soru soruyorlar. Onu bilene de para falan veriyorlar.
Arkadaşlar yine geldim. İçimdeki kötülükleri boşaltmak zorunda kaldım biraz. Evet. Bu arada yeniliyoruz. 3 farkla koyuyorlar bize. O adamların tipi ananı tövbe estağfurullah tırstım mı? <clears throat> Bize 2 kişi kalmışız bakayım. Hala 2 kişi kalmışız. 2 kişi kalmışız onlar. 1, 2, 3, 4, 5 kişiler. Evet 5 kişi onlar. Biz 2 kişiyiz. Bizimkiler gelene gidene çakıyor. Aha da yok 2 kişiyiz hala, tamamdır sorun yok. Bizim diğer adam nerede ya? Hah, bak şu süper sweet ateş ediyor. Valla adam sikecek la. Ho. Süper sweet 2 kişiyi aldı. Oh fena. Adam öldükten sonra bile alıyor adamları. Ama öldü. Neyse yenildik ya. Berabereydik aslında ama adamlar çok diye yenildik. 88 kişi öldürmüşüm. Girdiğimde yani biraz daha oynamıştım. Neyse şunu alalım. Ya poya hiç giremiyorum şunlara ya. İlk baştakilere adamlar direkt giriyor ya. Bakayım kaç, 7 dakika olmuş. Lan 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 lan. Süreye bakayım derken sıçtık. 7 dakika olmuş. Şuradan bir daha. Aha aldım adamı. Tamam. Oo. Koydu adam bana ya. Lan oğlum daha bir durun, yeni doğdum ya.
Of, herkes bana ateş ediyor. Ah, bir kişi daha pert. O büyük farkla yeniyoruz adamları. Ah, aldım bunu, headshot. Aha, nereden ateş etti la bu? Aha, dur dur, yakaladım adamı arkasından. Hop. Ya bizim adam mıydı la? Adam aldım öldüm. <laughs> Adam aldım öldüm ya. Neyse yeniyoruz. 91'e 43, 40, 44, 95, 96. Of, fena koyuyor, sayamıyorum bile. Lan sıkıştım. Allah belanı vermesin. Allah belanı. Neyse biz arkadan dolaşıp sikelim adamları. Abi dur, daha ateş etmedim ya. Bir sakin olun ya. Bakalım 10 dakika olmuş. Bundan sonraki bölümüm FTA olacak. İlk bölümüm olacak onda. Seveceksiniz onu. Aa, biz yeniliyormuşuz ya. Ulan fena koyuyorlarmış bize. Ben hala diyorum ki biz yeniyoruz. Adama koydum, canı iyi gitti ama. Sikti beni M4'le. Uf, fena koyuyorlar. Moralim çok bozuldu harbiden. Tüh, oğlum bekleyin bir gelelim ya. Aha, birini zıbattı Ah, birini daha aldım hem de headshot. Tüh, adam kase attı lan. Ya oğlum hemen beni mi görüyorsun ilk başta ya? Yenildik ama. <laughs> Neyse bu da son oyun olsun bari. Hadi hemen hemen. Oo girdim lan hele şükür. Oha helikopterlere bak. Ağzına sokayım. Dur ben buna ben bineyim. Allah'ını seviyorsan ya. Bunu ben. Ya arkadaş ya. James Bond. X X X X. Oo dur şunu ben alayım. Ya abi onu bana bırak be. Abi onu bırak, gitme. Gitmene izin vermiyorum lan. Vermiyorum. İt lan it. Son gücümüzle itelim şimdi. Gidemezsin. <laughs> Öf be abi öf. Ha çarptı salak za. Za. Aha o benim, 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 o benim. Benim o benim, o benim, o benim ya Allah'ım ya. Bu da benim, o benim, o benim, o benim o. Öf neyse artık buna kaldık ya. Neyse dur beni de al la. Beni de al, ben adam sikmek istiyorum. Uhu. Bırak ben ineceğim. Tıka tıka. Dur şuradan. Oha. Biz gizli ajanız. Şimdi gidiyoruz onun ipnelerin yerine. Haha vuramıyorlar za. Oo iyi aldı beni ha.
Aha o benim, o benim. Allah'ım lütfen o benim olsun. Aha kimse almadı la. Ben çok iyi uçak kullanırım. Oğlum yanlış tarafa gidiyoruz ya. Yanlış yanlış, siz de yanlış tarafa gidiyorsunuz. Huhu, son anda. İha, çekil lan önümden it oğlu it. Ha siktir. <laughs> Ha siktir. Ha. Neyse biz de ölelim o zaman. Ölelim, bir daha başlayalım. Oh. Oh. Buranın havası müthiş. Oh. Abi siz de gelin. Burası müthiş be abi, biz de alsanız ama. Allah belanı vermesin. Bas gitti. Şurada ben küçük bir helikopter gördüm. Ha orada bak orada. Buldum buldum. Şunu alacağım ben. Görürsünüz. Lan. Oğlum niye gidilmiyor? Hadi ben oraya çıkacağım ya. Hacı lan dur ben de geliyorum dur. Devam et kaptan. Oo 17 dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, ben burada buna son versem ne yapsam diye düşünürken siz de gidin videoyu kapatın, ne yapayım ben ya. Hadi abone olmayı unutmayın bakın.